Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Smooti Challenge yapıyoruz. Yanımda Enes var, hoş geldin Enes.
Hoş bulduk.
Şimdi biz içecekleri belirledik. Bende kola, fanta bir de gazoz var Enes'te.
Bende de kola, enerji içeceği ve ice tea var.
Şimdi karıştırmaya başlayalım Enes. Çok az koyacağım ben.
Benimki biraz daha ondan küçük olduğu için ben daha az koyayım. İnşallah tadı değişmez de. Abi inşallah güzel olur ya. Önceki videoda ayran çok kötü yaptım vallahi beni.
Kolayı ben biraz daha koymak istiyorum.
Evet, ben
1, 2, 3.
Ne? Güzel.
Efsane. Keşke sadece böyle bir içecek olsa. Efsane gerçekten. Ben bir daha içmek istiyorum.
Ah, ama bu sefer değiştirek bence yaptığımızı.
Aynen, dur şunu içeyim de.
Bak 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 bak. Ben yapıyorum sana. Yap artık. Yapayım mı? Karışım ben.
Şimdi değiştirek. Ice tea bana ver. Gazozu sen al.
Ice tea. Al.
Gazozu sen al.
Ben yapıyoruz mu?
Yapıyoruz.
O çok gitti bu.
Benimki de.
Ve üzerine bu gelince çok kötü böyle. Allah.
Aa, daha bu enerji içeceği de koyacak.
Niye, ne olmuş ki de?
Dur fanta daha koyayım.
Güzel.
Ben daha bakmadım. Oğlum hep de renk sarı çıkıyor lan. Acaba <laughs> kameraya nasıl yansıyor da.
Vallahi. Ben göstereceğim rengini kameraya doğru.
Şunun tadı hiç çıkmamış. Sadece bu ikisi.
Zaten çıkmasın. Aha böyle. Böyle bir şey var.
Kameraman arkadaşımız şöyle burada görüntüledi.
Kamerayı fazla oynatma ha. Hı. Çok güzel.
Bitti.
Ne bileyim sadece.
Evet arkadaşlar.
Şimdi neyi değiştireceğiz?
Şimdi yeter lan, benim karnım ağrıdı.
Aynen.
Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Bir dahaki videomuzda ne istediğimizi yorumlara atmayı unutmayın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.